Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki şiş örgü modeli anlatacağım. Modelim böyle harika bir model. Yapılışı da çok basit. Bu şekilde ufak ufak küçük küçük kabarcıkları var. Çıtı pıtı bir model. Yapılışı da iki sıradan oluşuyor. Bu şekilde bakın. Çok hoş görünüyor. Burada ben bunu dört numara şiş ile bebe yünüyle çalıştım. Burası da modelimin arka yüzü. Bu şekilde. Bu modelimizi yakadan başlanan bebek örgülerinde kullanırsak bu şekilde duracak. Bu modelimizi şimdi burada yine dört numara şiş ile bebe yünüyle ilmeklerimi atıp hazırladım. İki sıra böyle haroşa ördüm. Modelimiz altına lastik istemeyen bir model. Yalnız isterseniz siz böyle haroşa yapabilirsiniz. Haroşada da çok hoş durdu bence. Lastik de koyabilirsiniz istediğiniz lastiklerden. Modelim iki ilmek ve katlarından oluşmakta. Burada ben iki sıra şöyle haroşa ördüm. Modelimin arka yüzündeyim. Modeli ters yüzde kurmaya başlayacağız. İki ilmek ve katlarından oluşmakta. Her ne örecekseniz ona göre ilmek sayınızı atacaksınız. İki ilmekten hesap ederek iki tane de kenar ilmeği koyarak başlayacaksınız. Şimdi başlayalım modelimizi yapmaya. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kenar ilmeğimi ters örerek, örmeden yani ters olarak aldım. Şurada ilmeklerim benim bu şekilde geldiği için bu sırada şimdi ilmeklerimi şöyle bir ilk öndeki ilmeğimi çevireceğim. İlk ilmeğimi birazcık daha yakınlaştırayım. İlk ilmeğimi şöyle düz olarak örüyorum. Ördüğüm ilmeğimi şişimden çıkarmıyorum. Şişimden çıkarmadan tekrar içinden girerek yanındaki ilmeği de beraber yine düz olarak örüyorum. Bu şekilde. Burada bir tane dolama yapacağım. Dolamalarımı normalde ben bu şekilde ipimin arkasından girerek alıyorum. Ama bu modelde bu şekil almak uygun oldu. Şöyle ipimin önünden girerek üstüne doğru ilmeğimi doladım. Şu öndeki ilmeğimi bu şekilde çeviriyorum. Sizin ilmekleriniz bu şekilde geliyorsa çevirmenize gerek yok. Bir tane düz ördüm. İlmeğimi de şişimden çıkarmadan tekrar yanındaki ilmeği de beraber örüyorum. Bu şekilde. Bir, bir dolama yapıyorum.
Öndeki ilmeğimi bu şekilde çevirdim. Bir düz örüyorum. Ördüğüm ilmeğimi soldaki şişimden çıkarmadan yanındaki ilmekle beraber bir kez daha örüyorum. Dolamalarımızı dikkat ederseniz arkadaşlar bu şekilde atmayacağız. Ben normalde hep böyle dolama yaparım ama burada bu şekilde atmam gerekiyor. Şimdi öbür sıramızda ben size neden öyle olduğunu anlatacağım. İlmeğimi şöyle, yönünü şöyle çevirdim. Bir kez düz örüyorum. Şişimden çıkarmadan içine girerek yanındaki ilmekle bir kez daha örüyorum. Dolama yaptım. Bir kez düz örüyorum. İçinden tekrar yanındaki ilmekle beraber tekrar düz örüyorum. Bir dolama, ilmeğim yönünü çevirdim. Bir düz. Yanındaki bera-, ilmekle beraber ikisini beraber yine düz olarak ördüm. Bir dolama yapıyorum. İlmeğimin yönünü çevirdim. Sizin ilmekleriniz bu şekilde geliyorsa örgünüzden dolayı, ilmek atışınızdan dolayı çevirmenize gerek kalmaz. Daha da işiniz kolaylaşacak demektir. Dolama yaptım. Bir kez ördüm. Yanındaki ilmekle beraber ikinci kez ördüm. İlk sıramızı bu şekilde devam ediyoruz. Modelim her iki sırada bir kendini tekrarlayan model. Dolama yaptım. Bir düz ördüm. Yanındaki ilmekle beraber tekrar düz ördüm. Dolamamı yaptım. Bir düz örüyorum. Aynı ilmeğimi şişimden çıkarmadan içine girerek yanındaki ilmekle beraber bir kez daha düz olarak örüyorum. Tekrar dolama yapıyorum. Düz örüyorum. Yanındaki ilmekle beraber de tekrar düz örüyorum. Burada sıra başında dolama yapmamıştım. Burada dolama yapmadığım için şimdi burada kenar ilmekten önce bir kez dolama yapıyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Modelin birinci sırası ve örgümün arka yüzü örüp tamamladım. Modelimin ön yüzüne geldiğimde ikinci sırasında ters kenar ilmeğimi şöyle ters olarak örmeden aldım. İpim arka tarafta. Buradaki ajur olan, dolama olan ilmeğimle beraber şöyle göstereyim. Yanındaki ilmeği ikisini beraber bu şekilde içinden girerek düz olarak örüyorum. Yanındaki ilmeği ters olarak örüyorum. Ters ilmeklerimi normalde ben normal diğer örgülerimde bu şekilde üstten alırım ilmeklerimi. Bu şekilde. Bu modelde bu şekilden almam işimi birazcık daha kolaylaştırıyor. Bu şekilde ilmeklerimin şişimin altından almak işimi diğer sıralarda kolaylaştırdığı için burada bu şekilde alıyorum.
Evet, ajur olan ilmeğim, dolama ilmeğimi yanındaki ilmekle beraber ikisini beraber düz olarak örüyorum. Yanındaki ilmeğimi ipimi ön tarafa aldım, ters olarak örüyorum. Dolama ilmeğimi yanındaki sol tarafındaki ilmekle beraber örerek kestim. Önceki sıramızda burada dolamalar yaptığımız için bu sırada kesme yaparak ilmeklerimizin sayısını normale dönüştürüyoruz. İpim ön tarafta, ters ilmeğimi ördüm. Bakın şimdi önceki bir önceki sırada dolamalarımızı bu şekilde atmadığımız için ilmeklerimiz bu şekilde hazır olarak geldi. Dolama ilmeklerim. Eğer ki bu şekilde atmamış olsaydık, normalde bu şekilde atmış olsaydık bu dolamalarımız bu şekilde gelecekti. Tekrar çevirmek zorunda kalacaktık. O yüzden dolamalarımızı şişimizin üstünden alarak dolama yaptık. İki ilmeğimi beraber ördüm. Sıradaki ilmeğimi ters örüyorum. Dolama ilmeğimle yanındaki ilmeği düz ördüm. Sıradaki ilmeğimi ters örüyorum. Modelde şaşırma imkanınız olmaz. Anca nasıl olabilir? Eğer son tarafta sıra başında dolama yapmadığımız için sonunda yapmaz, yapmamız gerekiyor. Eğer onu da yapmazsanız o zaman modelinize şaşırma yapabilirsiniz. Bunu da nasıl anlarız? Dolama ilmeğimiz hep ön tarafta olacak. İki ilmeği beraber örerek kestiğimiz zaman dolama ilmeğimiz ön tarafta olduğunda modelimiz normal ilerliyor demektir. Ters ilmeğimi örüyorum. İki ilmeğimi düz ördüm, keserek ters ördüm. Dolama ilmeğimi ve yanındaki ilmeği birlikte örerek kestim. Yanındaki ilmeğimi düz ördüm. Yine iki ilmeğimi bir olarak ördüm ve ters ilmeğimi örüyorum. Kenardaki ilmeğimi de düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi modelimizi bir kez uygulamış olduk. Modelimiz yalnız ilerledikçe kendisini gösteren bir model olduğu için şu anda çok bir şey belli olmuyor. Bakın burada ilerlediğinde ne kadar hoş. Şöyle bir de göstereyim. İlerlediğinde ne kadar hoş böyle nokta nokta görünümü var. Ben çok beğendim. Özellikle bebek örgülerinde çok güzel olur. Umarım sizler de beğenirsiniz, yaparsınız. Şimdi modelimizi tekrar örgümün arka yüzündeyim. Modelimi tekrar bir kez daha kurayım. Kenar ilmeğimi ters olarak aldım.
Önümde hemen düz ilmek var sırada. Düz ilmeğimi bir kez örüyorum. Şişimden çıkarmadan tekrar şişimi, şişimi takıyorum. Sağ şişimi takıp içine yanındaki ilmekle birlikte örüyorum. Sıra başında model kurulumunda dolama yapmıyorum. İkisini birlikte ördükten sonra dolama yapıyorum. Dolamalarım bu şekilde değil, bu şekilde. Düz örüyorum. İki ilmeği birlikte tekrar örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Düz örüyorum. İlmeğimi çıkarmadan yanındaki ilmekle beraber tekrar bir düz daha örüyorum. Dolama yaptım. Dolama yapıyorum. Düz örüyorum ve yanındaki ilmekle ikinci kez beraber örüyorum. Dolamamı yaptım. Düz ördüm. Tekrar yanındaki ilmekle beraber bir kez daha düz olarak ördüm. Dolama yaptım. Şu an modelimizi tekrar kuruyoruz. Tekrar birinci sırası iki sıradan oluştuğu için modelim. Düz örüyorum. Bu şekilde düz ve ikisini birlikte düz, dolama, düz, tekrar içinden girerek yanındaki ilmekle birlikte ördükten sonra burada dolama yapıyorum. Düz örerek sıramı tamamlıyorum. Örgümün şu anda düz yüzündeyim. Modelimin tekrar ikinci modelimin ikinci sırasındayım. Yine geldik kesme sırasına. Şöyle dolama ilmeğimi birazcık gevşeteyim. İlk kenar olduğu için biraz sıkılaşıyor burada. İki ilmeğimi birlikte düz olarak kestim. Dolama ilmeğimle ve yanındaki düz ilmeği beraber kestim. Yanında bir tane ters örüyorum. Ajurlu ilmeğim, yani dolama olan ilmeğim ön tarafta, sağ tarafta. Solundaki ilmekle beraber düz örerek kesiyorum. Bir ters, ters, iki ilmeği birlikte ör, ters örüyorum. Düz ördüm. İki ilmeği birlikte düz örerek kestim. Ters örüyorum. İki ilmeğimi burada birlikte örerek kestim. İpimi ön tarafa aldım. Ters ilmeğimi ördüm. Ters ördüm. Dolama ilmeğimi ve solundaki ilmeğimi ikisini birlikte örerek kestim ve ters ilmeğimi ördüm.
İki ilmeğimi birlikte ördüm ve ters ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüp sıramı tamamladım. Bu şekilde modelimizi sizinle iki kez yaptık. Modelin burası düz yüzü. İlerledikçe kendini göstereceği için ilk sırada hemen kendisini göstermiyor. İki modelde çok belli etmiyor kendini. Evet. Bugünlük de bir videonun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yapmayı, abone olduktan sonra bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayınız. Bildirim zilini aktif hale getirdiğiniz takdirde yayınlamış olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Sizleri Instagram sayfama, TikTok sayfama da bekliyorum. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.